Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber takas nasıl yapılır onu göreceğiz. Kısa ve öz bir video olacak. Hemen şöyle hızlıca sözleşme dedik. En sona gidip takas seçeneğini tıkladık. Bakın burada gördüğünüz gibi benim bir sürü oyuncum var. Iniesta 4 tane, geri kalanların hepsi ikişer tane. Az önce oyuncu açtım. Rafael üçledi. Hemen üçünü de seçtim. Gördüğün gibi bak aşağıda yazıyor. Ne diyor? Takası onayla. Takası onayla diyorsun. Eğer senin oyuncun siyah topsa siyah oyunculardan seçebiliyorsun. Altın topsa altın, gümüşse gümüş. Hemen bak 84'te bitirdi zaten. En üstte Fabianski varmış. Fabianski, Payet, Rui Patricio. Böyle devam ediyor aşağıya kadar. Tam 438 tane oyuncu var. Hemen buradan bir tane seçelim zaten. Oynatıp oynatmayacağımız meçhul. Şöyle bir bakalım. Kimler var? Ha, Muslera varmış. Hemen Muslera'yı seçtik. Hemen onayla dedik. Son kez soruyor zaten. 3 tane Rafael'i vereyim, bir tane Muslera alayım mı diyor. Sen de diyorsun ki ver kardeşim, Muslera takımımıza gelsin. Ve top açılımı gibi Muslera kadromuza dahil oldu. 34 yaşında ama hala iş yapar. Bu kadar da arkadaşlar. Siz de top açılışlarında oyuncularınızı üçlerseniz benim gösterdiğim gibi bu yolları izleyerek istediğiniz bir oyuncuyla değişiklik yapabilme hakkınız var. İzlediğiniz için sağ olun. Hoşça kalın. Bay bay.